Çikolata mı istiyorsun Aybars?
Çıkartıyorsun.
Ama olmaz. Neden olmaz biliyor musun? Çünkü birazdan akşam yemeği yiyeceğiz. Yemekten önce.
Hayır.
<laughs> Yemekten önce çikolata yiyemezsin ki. Anne, önce yemeğimizi yiyeceğiz. Eğer güzelce yersen, gel buraya, nereye gidiyorsun? Güzelce yersen çikolatayı hak edebilirsin. Orayı kapatır mısın Aybars? Kapatıyorum burayı Aybars Ege. Olmaz. Akşam yemeğini yersen belki. Ama akşam yemeğini güzel yemezsen çikolata da yiyemezsin. Olmaz. Olmaz. Bir şeyi yiyemeyeceksin. Sadece yemek yiyeceksin.
Yemek yiyeceğim.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Niye attın onu yere? O niye attın yere Aybars Ege? Hemen onu kaldırır mısın? Hadi bakalım, hemen onu kaldır. Ve burayı kapatıyoruz. Hadi gel. Gel bakalım içeride hangi oyuncak var? Bize hangi oyuncak bekliyor? Gel bir bakalım. Baba içeriye sana bir oyuncak getirmiş biliyor musun? Ne getirmiş acaba? Gel. Birlikte gidelim hadi gel. Hadi gel.
Hayır.
Gel. Aybars Ege, ama bak böyle çikolata çok yediğin için hasta oldun. Şu an hastasın. Neden? Çünkü sen sağlıklı yiyecekler yemiyorsun. Sürekli çikolata yemek istiyorsun. Çok zararlı. Olmaz oğlum. Olmaz anneciğim. İzin vermiyorum. Önce yemeğini yiyeceksin. Güzelce yersen belki bir parça verebilirim. Hadi buradan hemen gidiyoruz Aybars Ege. Hadi içeride oyuncağı merak etmiyor musun? Ben çok merak ediyorum. Gel.
Hayır.
Ay Aybars Ege. Ne getirmiş baba buraya ya? Bugün oyun...
Tren.
Tren mi getirmiş oğlum? Bugünün oyuncağı tren mi?
Arkada trenle mı?
Ay evet, ne güzel bir trenmiş bu ya. Ay kim binmiş trene? İki tane amca binmiş. Yeşil şapkalı ve kırmızı şapkalı. Bu treni sen mi birleştirdin Aybars Ege, baba mı yaptı?
Hayır, ben yaptım.
Çok güzel yapmışsın. Şunlar ne? Bu trenin kapısı mı?
Kapısı.
Arkada da var bir tane. O ne?
Burayı partiyemi bak.
Pencere mi o? Aa, o zaman o istasyon galiba. Tren istasyonunun parçaları Aybars Ege. Tren istasyonunun parçaları galiba. Sürmek ister misin bu treni? Nasıl gidiyor şimdi bu? Göster hadi bakalım.
Bunu yıkıyoruz.
Ha, trenin üzerine koydun onları. Nasıl gidecek ki bu tren?
Yemek Çatı da kayacağım.
Nasıl? O ne oğlum?
Bu yumurta.
Yumurta.
Yumurta treni bindi.
Binsin hadi bakalım, nasıl bindireceksin? Düşmesin oradan.
Düşmesi. Burada pembe yumurta.
Ay bakın arkadaşlar, Aybars'ın kocaman treni var, upuzun. Çok güzel renkleri de var. Mavi, yeşil, pembe, sarı, değil mi oğlum? Trenin çok güzel senin ya.
Gidiyor.
Hadi sür de gitsin bakalım. Bak gördün mü Aybars, çok çikolata yediğin için hasta oldun, öksürüyorsun. Gördün mü? Artık meyve yiyeceğiz. Artık sağlıklı şeyler yiyeceğiz. Değil mi oğlum? Aybars Ege aslında mandalina yemeği de çok seviyor arkadaşlar.
Hı? Bu yeşil trenin arkası çıkmış.
Aa evet çıktı. Tak istersen.
Gidiyor tren geliyor.
Arkasını takabildin mi?
Aa, yine düştü.
Bak pencere de burada Aybars. Onu üzerine koymayacaksın. O tren istasyonunun parçaları. Onlar kenarda duracak oğlum. Kapı ve pencere kenarda duracak. Trenin üzerinde durmayacak, kenarda duracak. Tren de istasyonuna yanaşacak. Cuf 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 cuf. Tren nasıl ses çıkarıyor Aybars Ege? Cuf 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 değil mi? Ne yapıyorsun şu anda?
Aa!
Ay takabildin. Yaşasın. Oo süper. Trenin parçaları çıkmıştı. Aybars Ege hemen taktı. Hadi sürmeye devam edelim.
Sürmeye devam edelim.
Evet hadi cuf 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 cuf. Ay ay ay.
Az kaldı.
Az kaldı.
Aa, çıktı.
Çıktı ya. Yine mi çıktı?
Yine çıktı.
Sen takabilirsin bence.
Aa,
Oldu mu? Ay şimdi de orası çıktı. Ayrı ayrı da güzeller Aybars. Ayrı ayrı da sürebilirsin. Bak çok güzel oldu böyle de.
çıktı.
Kırmızı amca, yeşil amca.
Hemen
Ay mavi amca da oraya binmiş, evet.
Bu adam.
Adam mı onlar? Amca değil adam onlar o zaman. <laughs> Kırmızı adam.
Kırmızı adam.
Cuf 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 cuf. Yine çıktı. <laughs>
Ay.
Taktın mı?
Ay. Bu arkadan trenleri neden çekiyor?
Evet oğlum, hemen kolayca çıkıyor. Oldu galiba. Onları da üzerine takmak ister misin?
Ben bunu çekmek istiyorum.
Bak şu parçaları Aybars buralara takabiliriz. Bakayım. Hı? Ay çok güzel oldu. Evet, şimdi çok güzel oldu.
Şimdi bunu
Evet, yeşil de tak. Taktın hepsini. Evet. Bir tane daha kalmış. Bak burada Aybars. Pembe ve beyaz var. Onları da takmak ister misin?
istiyorum.
Tak hadi. Onları da onun üzerine takabilirsin. Oraya mı koyacaksın?
Hayır.
Oldu galiba.
Orada.
Evet, pembe de var. Ben vereyim sana. Pembeyi de tak oğlum.
Biri olmaz.
Tamam, orada da durabilir. Evet, kocaman oldu ya. Trenimiz büyüdü arkadaşlar. Kocaman bir tren.
Şimdi gidebiliriz.
Hadi bakalım.
Oh.
Ay, tren çok büyük olduğu için artık daha kolay çıkıyor oğlum. Çok büyük oldu çünkü taşıyamıyor. Cöf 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 cöf.
Ay.
Evet, Aybars'ın treni kocaman oldu arkadaşlar. Zaten kocamandı, daha da büyüdü. Aybars, hadi bay bay yapalım arkadaşlara.
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar. Biz trenimizle oynamaya devam edeceğiz. Görüşürüz.